Doğru. Evet, doğru. Çok yavaş orada. Ha, anladım. Dibe doğru bak bir. Dibe kafayı indir.
En alta doğru bakıyorum zaten.
En alta bak, evet. Tekrar zoomla orayı.
Ergün Ergün Demet.
Evet, durum nedir, ne yapıyoruz?
Biz çalışmaya devam ediyoruz.
Aşağıdaki aşağı kayalıkları tarıyorum.
Aşağı kayalıkları tarıyoruz şu an.
Aynen aynen doğru. Ha, biliyorum biliyorum, biz çektik onlarla biraz önce.
Ya tamam da benim öyle bir korkum dediğin gibi arkadaşım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Altıncı gün e, aradık taradık. Akut, AFAD, jandarma, kumanda, yörüklerimiz hep geldi. Hiçbir şey anlaşılma yok. Altıncı günden beri hiçbir haber yok.
Daha önce böyle bir şey olmuş muydu peki?
Hayır.
İlk kez mi oluyor?
İlk kez. Şüphelendim ben şunu sene şu diyemem yani.
Evet.
Şu diye bir şey düşüncem yok ama her yere aradık. Buna rağmen çıkmadı. Çıkmadığında da umudumuz yola çıkıp da bir alıp giden mi oldu ve bir kaçıran mı oldu? Yani bir belirli bir şeyimiz de yok yani.
Evet.
Öyle olduğu için bu çocuk orada yok, burada yok, nereye gidebilir? Yola çıkar biri götürür saklar ya birine denk gelir.
Aynen ben onu düşünüyorum yani. Şu anda düşüncem o.
Husumetli olduğunuz birileri yok değil mi Mehmet abi?
Ya var Konya'da biri de bir çocuk için bile adam şey etmez ya.
Evet.
Şimdi seninle ben şeysem, husumetliysem çocuğun ne alakası var? Çocuğuyla onunla şey edeceğine benimle şey etsin yani.
Evet.
Ya onun için yani diyeceğim başka bir şey yok yani.
Peki o Konya'dakiler sizi aradı mı geçmiş olsun falan?
Hayır, aramadı.
Aramadılar.
Konuşmuyoruz adamlarla yani.
Evet.
Konuşmadığımız için adam aramıyor yani. İşte hepimiz birlikte şey diyoruz yani.
İnşallah.
Allah'ın izniyle hepimiz birlikte şey diyoruz. Ta da çalışmalar başlıyor yani. Bakılıyor kamerayla öyle.
Üçüncü gün bugün.
Altıncı gün oldu. Her tarafları arattık, tarattık, bulamadık. Ne yapacağımızı bilemedik. İnşallah bulunmaya şey yaparız hani. Düşüncemiz bul- bulmaya şey yapıyor. Ama ya, aramadık bir yer koymadık. Hadi iyi günler, hayırlı işler.
Gel.